Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere kostüm aldım. Kostüm aldım sonunda arkadaşlar. Kostümü aldık. Şimdi arkadaşlar kostümü deneyeceğiz. İki maç oynayıp kostümü deneyeceğiz. Hemen başlayalım. Kısacası neredeyse hiç denemedim bu kostümü. Donma oldu. Sonunda aldım yani. O. Aha, kaçmış. Işınlandı. Aha. Kaçıyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Öldüm, hayır. Hayır, hayır, öldürme. Hayır. Kaybettik. Taret attım arkadaşlar. Uf, aha. <laughs> Hem normal bombayı yedi hem büyük bombayı yedi. Arkanda. Hayır. Evet, kazandık. Güzel bir kostüm. Arkadaşlar bu arada kulübümüzün ismi Lip. Katılabilirsiniz. İsteyenler katılabilir. İlk maçımız bitti. Şimdi ikinci maçta. Başladı arkadaşlar tur. Nerede? Neredeler? Hayır. Hayır. Oh. Oo. Sadece Carl kalmış. Karşı takımda.
Kaldım. <laughs> Hak ettin. Aha gördüm seni. Hayır. Olmuyor. Aa. <laughs> Arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ben bu kostümü aldım. Sizinle beraber denedik. Görmüş olduğunuz üzere başka videolarda bunu oynarım. Arkadaşlar neredeyse ilk bu. Üçüncü şeyim bu. Koltuğun bir de şeylerin. Neyse arkadaşlar. Bay bay.